Gemimiz seyre hazır Bay Alfonso. Taşıyacağımız mallar ne vakit gelir?
Mallar çok kıymetli olduğu için emniyeti anca sağlayabildik. <laughs> Birazdan rıhtımda olurlar.
Sizin gibi değerli bir tüccarla her zaman çalışmak isteriz Bay Alfonso.
Nasıl kurtuldun sen?
İftiraları yıkmak için çıktım. Altından kalanlardan biri de siz olacaksınız. Senin ne işin var burada?
Taşınacak malım vardı da Şahbaz Bey'le onun pazarlığını yapardık.
Mesele çıkarmak için geldiysen hiç heveslenme. Biz bildiğimizi ihbar ettik Memlüklere. Bunun için de kimseye hesap verecek değiliz.
Bu nasıl bir ihbardır? Tam da kardeşim İlyas oradayken.
Siz de gezmeseydiniz oralarda. Madem bir başkası öldürdü, sizin orada ne işiniz vardı? Belki de başkası öldürmese siz öldürecektiniz.
Sen bize bu kumpası kuranlara mı hizmet edersin?
Lafını bil. Biz senin gibi gizli kapaklı işler peşinde koşan adamlar değiliz. Ne herzeler yediyseniz yağmalanan altınlar da sizden çıktı.
Bu liman da dahil tüm İskenderiye'yi kıskaca aldım. O altınları buradan çıkarttırmayacağım. Katilleri de bulup kardeşimi kurtaracağım. Siz bize mani çıkardınız ya, ben de şimdi size taş koyacağım. Dümen yelpazesinin iğneciklerini kırın. Biz demeden seyre çıkamasınlar.
Baba Oruç, isterseniz biraz sakinleş.
Sen kes. Sana mı soracak Baba Oruç?
Bunu yapamazsın.
Kesin halatları.
İlyas'a üçe tek dalarken pek yaman bakarmışsınız. Şimdi korkudan gözleriniz titrer. Bana da dalsanıza. Haydi. Dağıtayım o beyinlerinizi.
Bu vakitten sonra önce kimin kurşunu patlarsa o kazanacak Oruç.
Benim tabancamdan kurşun çoktan çıktı. Evvela şu altınları bulayım. Kardeşimi kurtarayım. Ondan sonra o kurşun sizi de hizmet ettiklerinizi de tek tek vuracak. Haydi! Haydi!
Beni kandırdın Pietro. Gitmedi Oruç'un kellesi. Olmadı istediğim.
Sakın yakama yapışma. Planımız çark gibi işliyordu. Sen de biliyorsun. Nereden bilebilirdik şartlı serbest kalacaklarını?
Peki ya şimdi ne olacak? Oruç limana da adamlarını koydu. Altınları gemiyle de sevk edemem artık. Gemide yakalarsa da her şey açığa çıkar. Zaten dümenimiz yok. Gemi zinhar avara edemez bugün.
Alfeo yoldaydı. Bir an önce ona ulaşıp yolunu değiştirmesini sağlamam lazım. Eğer Oruç Leventlerini her tarafa saldıysa ve Alfeo'yu ele geçirirlerse cinayeti bizim işlediğimizde ortaya çıkar ve bunun olmasına izin veremem.
Peki. Adamlarınla altın tozları nasıl çıkacaklar İskenderiye'den?
Onlar altını toz olarak biliyorlar. Ben kalıplara döktüreceğim. O zaman da Oruç ne aradığı altınların bu altınlar olduğunu ne de gerçek katillerin benim adamlarım olduğunu anlayabilecek. Şimdi vakit kaybetmeden Oruç'un Leventleri Alfeo'ya ulaşmadan hemen onu bulmalıyım.